Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sugar Rush'ta 50 liralık bir oyunla direkt olarak start veriyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bol şans dileklerinize çok çok fazla ihtiyacımız var bugün. Umuyorum ki güzel kazançlar elde ederiz. Umuyorum ki sizler daha daha güzel kazançlar elde edersiniz. Sugar Rush'tayız bugün. Şöyle birkaç uzatma alabileceğimiz, birkaç tane çarpan, patlama, çatlama yakalayabileceğimiz bir oyun olmasını istiyorum. Dilim dolaştı ya. Konuşamadım. Hadi bir yandan oyunu takip etmeye çalışıyorum. Bir yandan konuşmaya çalışıyorum. Telegram kanalımız aktif arkadaşlar. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Hadi be, son spin. Hiçbir şey gelmedi ya. Ay çok kötü oldu be. Gerçekten inanılmaz kötü bir başlangıç yakaladık. 1-5 daha. Ulan şuraya 4 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane düşse ölür müsün be arkadaş? Ay ay. Gelmiyor, gülmüyor, sevmiyor. Hadi daha fazla. Bakalım. Sugar Rush'ta genellikle benim şansım aslında dönerdi ama bugün dönmeyesi tuttu. Şu lollipoplardan full bir ekran patlatsak var ya. Çok güzel olur ha. Yani ayıcıklardan ziyade lollipoplar, şekerler daha aksiyonlu kazançlar elde ettiriyor. Uzatma gelirse çok daha güzel olur tabii. Hadi artık birazcık devam etmen lazım. Son iki spin kaldı. O iyi. Yetmez ama biraz daha. <laughs> Ay, bu güzel. Mega. Ama son iki spin kala yapmasaydın iyiydi. Ho. İşte bu çok güzel. İşte tam da bu zamanında ve güzel geldi. İlaç gibi geldi. O lollipopları o ekranda böyle ağzına kadar dolu görmek istiyordum ve geldi. Hadi bir daha. Yapma be. 5-5.
Bir 5 daha. Böyle stabil, hiç bozmadan devam. 3 değil 4 tane 5 tane düşmesi lazım ve uzatma almamız lazım ki kayda değer güzel, sağlam, taş gibi bir kazanç elde edelim. Hadi. Güzel bir başlangıç olsun. Bol bol çarpanlarımız olsun. Her taraf çarpan da olsun. Haydi. Haydi bebeğim. Haydi sugar'ım. Yaparsın sen, aslansın. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Tamam etmiyorum, müdahale gelsin. Aga be, güzel başlıyordu tam. Hiçbir şey vermeden geçiyor şu anda. Güzel başladı, kötü devam ediyoruz. Aha, lollipop geliyor. Güzel. Bu çok güzel oldu. Mega. Yine 2-3 spin kala oldu ya. Son saniye golleri yapmadı. Bu sefer patladık. Bu sefer vallahi patladık, billahi patladık. Çok kötü patladık hem de. Şimdi 1-5 daha ya. 1-5 daha. Hiç bozmadan. Ulan 3'ten fazla düşsen ölür müsün be? 3'ten fazla düşsen ölür müsün be? Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Bakalım. Sugar Rush bizim canımızı okuya okuya gidiyor ama bakalım nereye kadar gidecek. 2 tane lollipop düşerse güzel olur. Bir tane düştü. Oh yeah. Hadi lollipopla tamamla orayı. Yapma be. Hiç çarpansız lollipop patlayınca sinir oluyorum. Oy. 4 çarpı lollipop oldu. Daha iyisi olabilir. Hala 5 spinimiz var. 6 kere 50. 4 kere 10. Hadi bomba bir şey patlat. Daha yüksek. Oy. Güzel ekran. Çok güzel ekran. <laughs> Bitmedi. Bitmedi. Bitmiyor. Vuruyor, kırıyor. Güzel. Güzel. Bu güzel oldu işte. Sensational. Say paraları. Gönder gelsin.
Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ekranımız ağzına kadar dolu. Çok güzel şeyler olabilir burada. Yeter ki çok sağlam bir o az önceki lollipoplar şu anda gelmesi lazım ekrana. Oy. Hadi iki spin. Lütfen ya, lütfen böyle bir tur bir tur yapma, daha fazla. Daha fazla ya. Hadi yıldızları birleştir. Birleştirdi lan. Ohohoho. İşte bu. <laughs> 9200 be. Hadi son spinde de. Of diyorum be. Of diyorum be. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Hiç bozmadan bir tur daha. Milano'da sonda en son attığı Scatter'da geldi. Bakalım burada ödemezse kaçarım ha. Hadi. Hadi. Doldur şu ekranı. Az önce yaptığından aynısından bir tur daha. Bir tur daha yap. 50.000 falan olsun kasa. Oy güzel. Dolduruyoruz ekranı. Dolduruyoruz ekranı çarpanla. Doldur ekranı çarpanla. 6 spin var. Hop. Sağ taraftan da bir doluluklar, oranlar. Hop. Güzel. Devam. Aga be. Bir kere de uzatma alsak çok güzel olmaz mıydı? Bitirme burada. Ay, uzatıyor musun? Lütfen uzat. Aga be, uzatacak zannettim bir an. Bitirme burada ya, 990 lira nedir? Aga be. Çok kötü yaptı. Şöyle bir back to back oyunu alır mı acaba? Bir 10 tur atalım. 20.000 kasa güzel aslında yani. Bir kendiliğinden oyunu alsa hiç fena olmaz. Hadi bırak şov yapmayı. Oyunu al bizi. Oyunu al, bırak ufak ufak ada ödemeleri. Hadi zınk diye bir düşüverse çok güzel olacak. 3 tane birden. At 2 tane daha tamamlayalım. Tamamlayamadık be.
Ay. Ya 50'yi hiç bozmadan ben son bir satın alım daha yapmak istiyorum. Sanki ödeyecek gibi ama. 3 tane 3 tane atıyor hep. Bir uzatma verse şöyle bir arka arkaya. Sizden gelenler serilerinde görüyoruz. Uzatma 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 50 spin çeviriyor. Ekran doluyor. Ödüyor da ödüyor, ödüyor da ödüyor. Bizde yok öyle şeyler. Oy. Ekranda hiç çarpan yok. Hiçbir ödeme yok. Hiçbir şey yok. 50 lirayla kapatacak galiba. İnanılmaz rezil bir oyun. Şaka mısın sen ya gerçekten? Gerçekten şaka ya. Böyle bir şey olamaz. 170 lirayla satın alımı kapattı. Aga be, iki tane. Ya ama çok kötüsün sen ya. Devam. Yıldızlar da birleşti orada. Devamı gelir mi? Gelmez. Bitti. Bu kadar. Ama ya gerçekten çok güzel şeyler alabilirdik. 170 lira verdi ya, şaka gibi. Hadi bu da son olsun. Kasamızda döneriz en fazla, ne yapalım? Verdi verdi verdi. Hadi versin kaçalım. Aldı kaçtı yapalım. Ulan uzat bir kere de be. Adi köpek. Adi ayıcık. Uzat ulan. Hop. Uzat ulan. Uzat ulan. Ya şu lollipopları erken bırakmayın ya. Hadi kalp gönder oraya. Göndermedi. Neyse birazcık çarpan birikti yine solda. Sağda da iki çarpan vardı, o da denk geldi. Uzatsana be, iki tane kaç defa attı ya. Hadi bu sefer uzat. Ya gene iki tane attı. Hadi. Bırakma burada 500 lirayla.
Yapma be. Çok kötü. Çok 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 kötü. 1000 lirayla kapattık konuyu yani. Şöyle bir 20 spin sallayalım. Tekrardan oyuna girerse girer. Girmezse de yapacak hiçbir şey yok. Geldik 10.000'le döndük 10.000'le oluruz. Hadi gir be. Back to back yapıp girersin aslında sen oyuna zorlasan birazcık kendini. Hadi Sugar. Yani ne güzel aldık. 20 bin liraya çıktık. Geri verdik, iyi mi? Hadi. Bu arada şu ara ödemelerden bile 100x 200x çıktığı oluyor yani. O yüzden bu oyunların hiç sağ solu belli değil. Oh yeah. Hiçbir şey ödemeden gidiyoruz. Roket lazım bize, roket. Roket lazım, roket. Hadi şurayı kalple tamamla. Gelmedi, yetişmedi kalp. Hadi be, 10.000'e kadar bir 3 tanecik şey atacaksın. Neydi onun adı? Roket. Bak bir tane geldi. İki tane daha attım mı tamamdır. Ama atmıyorsun. Bak yine bir tane geldi. Oh yeah. Güzel. Güzel. Mor ayıcıkları birleştir orada. Aha kalpler geldi. Lollipop devam eder misin? Aga be. Etse orası çok güzel ekran olacaktı. Yani şu anda böyle satın alım yapmadan oyuna girmek için çırpınıyorum resmen. Hadi. Oy, ara ödemeyi de kesti. Oy. Orada çarpan olsa çok güzel ekran olacaktı. Hadi. Bir tur daha devam et. Oho güzel. Nice. Severiz. 11'e çıktık. 11'e çıktık. Güzel oldu. Hadi be. Zorlama bizi işte. Atacağın 4 tanecik roket. Bir zorlamasan bizi çok güzel olacak.
Aga be, aga be. Basıyoruz, bastığımızı alıyoruz. 11.065 lira. 11.000. Bir 5 daha alıyorum. Vermiyor çünkü ne yaptıysak vermedi. Mecbur. Basıp paramızla alacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi. Burada artık az önceki gibi kayda değer bir şey ödemen lazım ki onu da her zaman yapmaz. Artık şans diyelim. Yapacak bir şey yok. Turuncu ayıcıklar geldi. Kırmızı ayıcıklar gelir mi? Gelmedi. Morları birleştirirse çok güzel olur orada. Birleştirdi vallahi. Güzel. Oye, kırmızılar bir daha geldi. Devam. Nice. Hoppa, uzatma. İşte bak burada oyunun akışı değişebilir. Uzatma her şeyi değiştirebilir. Ay 62 çarpı orada çarpan olsa çok güzel olacaktı ekran. Nice. Güzel. Bu el güzel bir şeyler gelecek gibi ama yine de erken konuşmak istemiyorum. Oy. Güzel. O kadar 3 roketi attı. Bir tane daha fazladan atsaydı ne olurdu? 1.5 aldık. Artı 10 free spinimizi de aldık. Hadi. Oba. <laughs> Hayt. Oho. Oho. Bu ne? Bu ne? <laughs> 22.000. İşte bu be. Üstüne gitmenin ödülünü aldık be. 25.000. Hastasıyız. Hadi bir daha uzat. Bir daha uzat. Bu oyunun dengesi değişir. Bir daha uzatırsa maksimum bile alabiliriz. Her an her şey olabilir. Hadi be, hadi be, hadi be. Bırak nice'ı nice'ı. Hadi uzat. Hala <laughs> lollipoplar, lollipoplar. Tek turda 5600 daha. Hadi. Hadi bol bol lollipop görmek istiyorum orada. Hadi lütfen. Çok güzelsin be. Elim ayağımla dolaştı hadi. Yapma, boş geçme. Lütfen ama ya. Bu ekrana boş geçilmez ya.
Hadi be. Çok boş geçiyorsun hadi. Tamam güzel ödedin ama daha ödeyebilirsin yani sen şu anda. Allah seni kahretmesin ya. Oye. Hadi. Lütfen ya. Lütfen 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 devam et. Ah be. Ah be. 43 bin yaptık kasamızı. Bence güzel vurduk. Aldık açtı yapabiliriz artık. Güzel güzel kazançlar elde ettik. Umuyorum çok daha güzelleri sizlerin olur. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Telegram'da görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.